Merhaba sayın hocalarım. Bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak genel tekrar çalışması yapacağız. Denemelerde en çok çıkan kavramlar ve sorular üzerinden bir tekrar yapmış olacağız. 91 soruluk bir maratonumuz var. Bu soruların tamamına PDF halinde açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda online olarak çözmek isteyen hocalarımız olursa Quizizz linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sınava kadar, sınav gününe kadar bunu çözebilirsiniz. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru, hedefi, konuları, işleniş sırası, araç gereçleri ve değerlendirme içeren programdır. Öğretmen temel oluşturur, belirli bir kapsamı ve düzeni vardır. Sönmez ve Alacapınar'a göre en geçerli olanı devletin hazırlayıp bakanlıkça yürütülendir. Hukuki bir nitelik taşır. Bahsi geçen program türü hangisidir diye sorulmuştu. Burada devletin hazırlayıp bakanlıkça yürütülen ve hukuki bir nitelik taşıyan program resmi program olacaktı. İkinci soru, programın uygulanması sırasında asıl kararı öğretmen verir. Uygulanması sırasında eğer geçiyorsa bu da ne olacaktı? Uygulamadaki program olacaktı. Üçüncü soru, devlet tarafından hazırlanan sınavlarda ölçülen öğrenmeleri kapsayan program. Sınavlardan ve ölçümden bahsediyorsa bu da ne olacaktı? Test edilen program olacaktı. Dördüncü soru, resmi değildir. Okul kuralları, sınıf kuralları, öğretmen, öğrenci, yönetici arasındaki ilişkileri kapsar, bir bakıma örnek olmaktır. Bu da ne olacaktı? Resmi olmadığından bahsetmiş. Okul kuralları, sınıf kurallarından bahsetmiş. Öğretmen, öğrenci, yönetici arasındaki ilişkilerden bahsetmiş. Yani E şıkkı örtük program olacaktı. Beşinci soru, resmi programda olmasına rağmen göz ardı edilen, üstün körü geçilen programdır. Laboratuvar olmadığı için deney yapmamak gibi. Peki bu hangisidir? Hangi program türüne girer? İhmal edilen program olacaktı. Altıncı soru, resmi programda olmayıp planlı olan ve okulun cazibesini arttıran programdır. Eğitici kurslar, halk oyunları vesaire. Bunların tamamı hangisine girer? C şıkkı ekstra program olacaktı. Yedinci soru, bilim insanları ya da meslek kuruluşlarınca hazırlanan programdır. TEDMEM tarafından hazırlanan Ulusal Eğitim Programı gibi. İçerisinde bilim insanlarından bahsediliyorsa veya meslek kuruluşlarından bahsediyorsa doğru cevabımız önerilen program olacaktı.
8. soru. Sönmez tarafından hazırlanan resmi programın tam karşıtı nedir diye sormuştuk. Bu da tam karşıt dediğine göre karşıt program olacaktı. 9. soru. Hangisi programın unsurları içerisinde yer almaz? A. Öğretme ve öğrenme süreci. B. Amaç. C. Değerlendirme. D. İçerik. E. Öğretmen. Doğru cevabımız E şıkkı öğretmen olacaktı. 10. soru. Program geliştirme süreci basamakları hangisine doğru sıralanmış? A şıkkında programa sürekli kazandırma, tasarlama, deneme, değerlendirme, planlama demiş. B'de ise planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, programa sürekli kazandırma demiştik. Bu da B şıkkı olacaktı. Yani planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme ve programa sürekli kazandırma. Peki 11. soruya geldik. Sistematik bir süreçtir. Yapılandırılmış bir değerlendirme türüdür. Süreç hakkında uzmanlık gerektirir. Amaçların belirlenmesi, nerede, ne zaman, kim tarafından yapılacağına karar verilmesi, veri toplama araçlarının geçerlilik ve güvenilirliği incelenmesi anlamına gelir. Formal değerlendirme, informal değerlendirme hangisidir bu? Doğru cevabımız A şıkkı formal değerlendirme olacaktı. 12. soru. Durumu gözden geçirme için yapılır. Sürekli ayrıntılı konuya özgü değerlendirme sağlar. Çok geçmeden müdahale edilmesini sağlar. A. Biçimlendirici, B. Toplam değerlendirme. Durumu gözden geçirme için yapılır kavramı bu şekilde geçiyorsa biçimlendirici olacaktı değerlendirme. 13. soru uygulandıktan sonra yapılan değerlendirmedir. Başarılı olup olmadığı denetlenir. Uygulandıktan sonra yapılan değerlendirme ise toplam değerlendirme olacaktı. 14. soru hedeflerin belirlenmesi ve bu hedefler doğrultusunda gerçekleşen çıktıların değerlendirmesi temelindedir. Hedeflerin gerçekleşme düzeni belirleyen ölçme sonuçları ile hedefler karşılaştırılır. Hedef odaklı olması sınırlılığıdır. Program uygulandıktan sonra kullanılır. Süreç içerisinde müdahale mümkün değildir. Burada hedefe dayalı değerlendirme, yönetime dayalı değerlendirme, uzman odaklı değerlendirme, katılımcı odaklı değerlendirme ve tüketici, yararlanıcı odaklı değerlendirmeler vardı. Hangisidir diye sorulmuştu. Hedeflerin belirlenmesi ve bu hedefler doğrultusunda gerçekleşen çıktıların değerlendirmesi dediğimizde hedefe dayalı değerlendirme aklımıza gelecek. 15. soru. Bütün bilgiler yönetime sunulur. Tasarı aşamasındayken tartışma fırsatı sunması olumlu yanıdır. Yöneticinin gözden kaçırdığı şeyler olumsuz etkiler. Burada yönetim, yönetici kavramları geçiyor. Yani doğru cevabımız E şıkkı yönetime dayalı değerlendirme olacak. 16. soru. En eski ve en çok kullanılan yaklaşım niteliğe uzmanlar karar verir. Birçok alanda uygulanabilir.
Uzman kavramı zaten burada geçmiş. Buradan da yola çıkarak yapabiliriz. Yani doğru cevabımız uzman odaklı değerlendirme olacaktı. 17. soru. Eğitim programları, çalıştaylar, seminerler ve eğitim materyalleri, hizmetler hakkında bilgi toplamakla yükümlü kişilerin desteklediği yaklaşımdır. Değerlendiricinin beklentisi önceliklidir. Bu da tüketici ve yararlanıcı odaklı değerlendirme olacaktı. 18. soru. Programla ilgisi olanların sürece katılması söz konusudur. Tüm paydaşlar, öğretmen, öğrenci, idare sürece katkı sağlar. Katılmaktan bahsetmiş, katılımcılardan bahsetmiş, yani paydaşlardan bahsetmiş. Doğru cevabımız A şıkkı katılımcı odaklı değerlendirme olacak. Gene sıkça karşımıza çıkan kavramlarla ilgili bir soru. 19. Kavramlar tecrübe sonucu sonradan öğrenilir. Sonradan öğrenilebiliyorsa nedir bunun cevabı? Öğrenilebilirlik. Peki isteğe bağlı olarak kavramlar kullanılabilir. Kullanmaktan bahsetmiş, yani kullanılabilirlik. Ortak bir fikir birliği bulunmalıdır. Peki ortak bir fikirliğinden bahsediyorsa cevabımız ne olacak? Açıklık olacak. Kavramlar genelden başlayarak özel hale gelir dediğinde aklımıza ne gelecek peki? E şıkkı genellik olacaktı bunun cevabı da. 23. soru. Kavram diğer kavramların anlaşılmasına yardım ederse güçlüdür. Bu da güçlülük olacak. Ama denemelerde genellikle şu şekilde çıkıyor. Kavram diğer kavramların anlaşılmasına yardım ederse diye ifade ediliyor. Yani şu kısım verilmiyor. Bu şekilde geldiğinde güçlülük aklımıza gelecek. 24. soru. Öğrencinin ön bilgileri bilimsel gerçeklerle ters düşer. Düzeltme yapmak zordur. Buna ne denir? Kavram açıklığı, kavram yanılgısı. Bu kavram yanılgısı olacaktır. 25. Öğrenme kapasitesidir. En çok etkilenen aile, akranlar ve öğretmenlerin tavırlarıdır. Bahsi geçen kavram hangisidir? A. Akademik özgüven, B. Akademik başarı. Akademik özgüven olacaktı. 26. soru. Ortak dokümanlar oluşturulabilir. Doküman üzerine değişiklikler yapılabilir. Bu hangisidir? A. Google Drive, B. Edmodo. Doğru cevabımız A şıkkı Google Drive olacaktı. 27. soru. Doğuştan gelen bir uyarıcıya karşı hızlı ve tutarlı tepkilerdir. Bilinçli değildir, hayatidir. Ertelenebilir ama engellenemez, basit davranıştır. Bu şekilde ifade edildiğinde hangisi olacaktı? Refleks doğru cevabımız olacaktı. 28. Doğuştan gelen, öğrenilmemiş olan, kişilik gelişiminde rol oynayan temel psikolojik güçtür. İçinden geldiği gibi davranınca bilinçli olarak yapmadığı davranıştır. Bu da B şıkkı içgüdü olacaktı. 29. soru. Öğrenmenin gerçekleştirilmesi için yaşantı yoluyla ortaya çıkmalı, etkileşim sonucunda bireydeki izlerdir.
Etkileşim sonucunda bireydeki izler deyince aklımıza yaşantı gelecek. 30. soruya geldik. Gözlenebilen her türlü etkinlikler 3 grupta toplanır. Gözlenebilen her türlü etkinlik davranış olacaktı. 31. İçgüdüsel ve refleksif davranışlardır. Bu da E şıkkı doğuştan gelen davranışlar olacaktı. Yani içgüdü ve refleksif davranışların toplamı eşittir doğuştan gelen davranışlar. Denemelerde sık sık karşımıza çıkan bir soru. Alkol, ilaç, yorgunluk gibi etkenlerle ortaya çıkıp sonrasında kaybolan davranış nedir peki? Bu da geçici davranışlar olacaktı. 33. soru öğrenme yoluyla kazanılan davranışlardır. Öğrenme iki yollu olur. Planlı ve gelişi güzel. Bu da sonradan kazanılan davranışlar olacaktı. 34. Hedefe yönelik ön bilgi ile yeni bilgi arasında bağ kurmaktır. Bilginin örgütlenmesidir. Gelişimden etkilenir. Stratejiktir. Doğrusal değildir. C şıkkı öğrenme için temel ilkeler olacaktı. 35. soru öğretmen ve öğrenme ortamıdır. Öğretmenin bilgisi, tecrübesi, yaklaşımı etkilidir. Doğru cevabımız B şıkkı öğrenmeyi dolaylı etkileyen faktörler. Öğretmenin bilgisi, tecrübesi, yaklaşımı, öğretmen ve öğrenme ortamı. 36. soru sınıfın psikolojik havası önemlidir. Olumlu havayı oluşturan da öğretmendir. Psikolojik havası diye zaten verilmiş, psikolojik ortam olacaktı. 37. soruya geldik. Öğrenmeyi gerçekleştiren çevresel koşulları kapsar. Isı, ışık, koku, gürültü, temizlik durumu etkileyicisidir. A. Psikolojik ortam. B. Fiziksel ortam. Bu da fiziksel ortam olacaktı. 38. Öğrenmeyi etkileyen faktörleri vermiş. Türe özgü hazır oluş, olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali, eski yaşantılarının aktarılması, güdü ve dikkat. Türe özgü hazır oluştan da aklımıza gelebilir. Olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali. Bunlar neyle ilgili daha çok? Öğrenen kaynaklı öğrenmeyi etkileyen faktörler. 39. Öğrenmeyi etkileyen faktörler içerisinde ayrılan zaman, konunun yapısı, öğrencinin aktif katılımı, geri bildirim. Burada bahsedilenler de öğrenme yöntemi kaynaklı öğrenmeyi etkileyen faktörlerdir. 40. soru öğrenmeyi etkileyen faktörler algısal ayırt edilebilirlik, anlamsal çağrışım, kavramsal gruplandırma. Peki bunlar öğrenmeyi etkileyen hangi faktörlerdir? Öğrenme malzemesi kaynaklı faktörler. Algısal ayırt edilebilirlik, anlamsal çağrışım, kavramsal gruplandırma. Yeni öğrenmeye katkı sağlar. İleriye geriye ket vurma, güdü, olumlu aktarma, olumsuz aktarma. Bu da ne olacaktı? Katkı sağlıyorsa olumlu aktarmadır. Yeni öğrenme engeller ket vurma olarak da bilinir. Burada ileri veya geriden bahsetmemiş, yeni öğrenme engellerinden bahsetmiş sadece.
C şıkkı olumsuz aktarma olacaktı. 43. soru. Önceki öğrenilenler sonraki öğrenilenleri engeller. Eski şifreyi hatırlama, yeni şifreyi unutma gibi. Eğer eski yeninin hatırlanmasını zorlaştırıyorsa bu nedir? C şıkkı ileriye ket vurma olacaktı. 44. Sonraki öğrenilenler öncekini engellerse, yani yeni öğrendiğimiz bilgiler eski engellerse bu ne olur? Bu da geriye ket vurma olacaktır. 45. soru. İstek, arzu, gereksinimler, dürtüleri ve ilgileri kapsar, organizmayı harekete geçirir. Psikolojik kökenli olan dürtü denir. İçsel ve dışsal kaynaklıdır. Dürtü eşittir güdü demektir sayın hocalarım. Diğer 45 soruyu da bir sonraki videomuzda ele alacağız. Bu videonun altında da açıklamalar kısmında soruların tamamına gene ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.